Evet, 6. ünitemizde haklarımın bilincindeyim. Yani haklarımız ve sorumluluklarımızla devam ediyoruz. Arkadaşlar temel hak ve özgürlüklerimiz anayasalarla koruma altında. İnsanların zaten doğuştan itibaren sahip olduğu haklar var. Ve bu temel haklarımız ve ödevlerimiz anayasa ile güvence altına alınmış durumda. Haklarımız ve özgürlüklerimiz kasten ihlal edildiğinde gene demokratik hakkımızı kullanıp gerekli kurumlara başvurabilir ya da görevli kişilerle iletişime geçerek sorunların çözümünü talep edebiliriz. Haklarımızı devlet tarafından koruma altında olduğunu biliyoruz ve bu haklarımızla ilgili koruma taleplerini kendimizin oluşturabileceğimizi biliyoruz. Fakat gel gelelim tüm haklarımıza doğuştan itibaren mi sahibiz? Hayır, değiliz. Anayasamızın 12. maddesinde diyor ki, herkes kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. Hürriyet ne demektir? Özgürlük demektir. Temel hak ve hürriyetler kişinin topluma, ailesine ve diğer kişilere karşı ödev ve sorumluluklarını da kapsar diyor. Ve biz bu temel hak ve ödevlerimizi üç ana başlıkta topluyoruz. Kişi hak ve ödevleri, sosyal ve ekonomik haklar ile ödevler, siyasi haklar ve ödevler. Ve size soru olarak karşınıza gelecek kalıpta şunu söyleyecek. Aşağıdakilerden hangisi kişi hak ve ödevlerindendir ya da sosyal ve ekonomik hak ve ödevlerdendir ya da siyasi haklar ve ödevlerdendir diyecek. Yani bu başlıkların altında toplanan hakları bilmemiz lazım. Peki nedir bu haklar? Kişi hak ve ödevlerine baktığımız zaman ilk olarak yaşama hakkımız gelir. İnsanların en temel hakkıdır. Neticede eğer bu hakkım yoksa bundan sonraki hiçbir hakkım benim için bir önem arz ediyor olabilir mi? Hayır. Yaşama hakkı en temel hakkımız. Bunun dışında kişi dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, haberleşme hürriyeti, yerleşme ve seyahat hürriyeti, din ve vicdan hürriyeti, düşünce ve kanaat hürriyeti. Bunlar benim kişi hak ve ödevlerim. Bu haklarım anayasayla koruma altında. Fakat bu haklarım çeşitli durumlarda devlet tarafından sınırlandırılabilir mi? Evet, sınırlandırılabilir. İşte suç işlenmesini engellemek ya da toplumun genel ahlakını bozacak bir davranışı engellemeye çalışmak ya da işte doğal afet, salgın hastalık gibi sebeplerle bu haklarım çeşitli durumlarda sınırlandırılabilir. Sosyal ve ekonomik haklar ile ödevlerimize baktığımız zaman eğitim ve öğrenim hakkı, çalışma ve sözleşme hürriyeti, konut hakkı, sosyal güvenlik hakkı, sendika kurma hakkı ki sendika demek çalışanların sosyal ve ekonomik çıkarlarını korumak için kurulan örgütlerdir sendikalar. İşçi ve işveren arasındaki sorunları çözmeye çalışır, işçi haklarını savunur. Grev hakkı, grev hakkı dediği de işçilerin isteklerini işverene kabul ettirmek için yasalara uygun olarak hep birlikte işlerini bırakmalarına grev hakkı denir. Grev hakkı arkadaşlar yasalara uygun olarak yapılmak durumundadır.
Siyasi hak ve ödevlerimize baktığımız zaman vatandaşlık hakkı, seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı, işte mesela bir parti kurma ya da bir partiye üye olma, partinin hizmetinde çalışma gibi, kamu hizmetlerine girme hakkı, vatan hizmeti ve vergi görevi, vergi ödevi, burada bahsettiği vatan hizmetini askerlikle bağdaştırabiliriz. Dilekçe ve bilgi edinme hakkı da benim siyasi hak ve ödevlerim. Peki, hak ve ödev derken neyden bahsediyor? Şundan bahsediyor. Nasıl ki devlet benim bu haklarımı korumakla yükümlüyse aynı zamanda vatandaşlarına da bazı görevler, bazı ödevler vermiş oluyor. Mesela bunun en güzel örneği nedir? Seçme hakkıdır. Seçme hakkı hem vatandaş olarak devlet tarafından bana verilen bir haktır, hem de aynı zamanda benim görevimdir. Katılım sağlamak, seçme faaliyetine katılımda bulunmak benim aynı zamanda hakkım olmasının yanı sıra görevimdir. Evet, devlet temel hak ve özgürlüklerin korunması konusunda kendi üzerine düşen sorumlulukları dedik yerine getirmekle beraber Türk vatandaşlarına da çeşitli ödevler yüklemiştir. Vatandaşlar yeri geldiği zaman, zamanı geldiği zaman bu ödevleri, bu sorumluluklarını yerine getirmekle yükümlülerdir diyoruz. Bunlar bizim temel haklarımız ve özgürlüklerimiz. Geçiyorum ünitemizin son konusuna. Ünitemizin son konusu kadın ve toplum konusu arkadaşlar. Türk tarihinde geçmişten günümüze kadının yerinden bahsedeceğiz bu konuda. Şimdi Türk tarihine baktığımız zaman Orta Asya'dan biliyorsunuz, hatırlayalım. Türklerin ana yurdu neresiydi? Orta Asya'ydı. Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan coğrafyadan Türkler kadına verdikleri değeri çeşitli şekillerde yansıtmışlardır. Şimdi mesela bu paragrafta bundan biraz bahsetmiş. Diyor ki Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde kadın erkeklerle eşit haklara sahipti. Erkekler gibi ata biner, silah kullanır, gerektiğinde savaşlara katılırdı. Kağan'ın eşi Hatun, devlet yönetiminde söz sahibiydi. Hatun kurultay denilen meclise katılır, kurultaya başkanlık edebilir ve yabancı devletlerin elçilerini kabul ederdi. Hatırlayın arkadaşlar, Hakan'ın eşine Hatun deniliyordu. Hakan savaşta olduğu zaman, işte yerinde olmadığı zamanlarda bizzat kurultayı yöneten elçilerin kabulünü sağlayan kişi kimdi? Hatun'du. Hatta <clears throat> Kağan'ın emirnameleri sadece Hakan ve Hatun buyuruyor ki ifadesiyle başlıyordu. Bu durum Hakan ve Hatun'un, daha doğrusu Hatun'un Toplumdaki yerinin önemini bize gösteriyordu. İslamiyet'i kabul etmelerinden sonra kadınların statülerinde ve haklarında bazı değişimler olmuştur. Selçuklu Devleti döneminde kadınlar daha çok toplumsal alanda işlerle uğraşırken devlet yönetimi gibi konularda aktif olarak görev alamamışlardır. Yani İslamiyet'in kabulünden sonra biz Türk kadınını siyasi anlamda çok fazla etkin görüyor muyuz? Görmüyoruz. İşte Selçuklu döneminde olsun, Osmanlı döneminde olsun sosyal alanda etkililer fakat devlet yönetiminde biraz daha geri planda kalmışlardır. Kadınların teşkilatlanıp gelişmesi için Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı, dünyanın ilk kadın teşkilatı olan Anadolu Kadınlar Birliği anlamına gelen Bacıyan Rum Teşkilatı'nı kurmuştur. Rum o dönemlerde Anadolu topraklarına verilen isimdir. Rum diyarı denmekteydi. Ülkemizde kadın hakları konusunda ilk çalışmalar 19. yüzyılda yapılmıştır. Tanzimat döneminde kadınlara sınırlı da olsa bazı haklar tanınmıştır diyor. 1843'te kadınlar ebelik eğitimi almaya başladılar. 1913 yılından itibaren kadınlar devlet memuru olmaya başlamışlardır diyor. Şimdi bakın biraz daha geri gittiğimiz zaman Köktürk abidelerinde, Bilge Kağan'ın sözlerinde sizler anam, kalkın, büyük annelerim, hala ve teyzelerim diye başladığını bilmemiz lazım. İslamiyet öncesi Türk toplum hayatının ve yönetim anlayışının bir yansıması olarak kadının saygın, etkin bir rolü İslamiyet sonrasında da devam ettiğini bileceğim. At bindiğini, kılıç kuşandığını, üretime katkı sağladığını bileceğim. Ve arkadaşlar milli mücadele yıllarında, şuradan bahsedelim. Milli mücadele yıllarında erkeği cepheye giden Türk kadını çocuğunu yetiştirmiş ve evinin geçimini sağlamıştır. Hatta cephelere işte silah ve cephane taşıyarak savaşa katılmıştır. Bu dönem kadınlarından mesela Gördesli Makbule, Tayyar Rahmiye, Teğmen Fatma Hanım gibi örnekler vardır. Milli mücadelenin döneminde demiş kitabımızda Türk kadını cephede ve cephe gerisinde büyük fedakarlık göstermiştir. Vatanın özgürlüğü için herkesin canı pahasına mücadele ettiği o tarihlerde Türk kadını Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti gibi derneklerle bu mücadeleye destek oluyorlar. Yani Türk kadını geri planda kalmıyor. Yapabileceği ne varsa cephe gerisinde ya da cephede elinden geleni yapıyor. Yeri geliyor askerin yarasını pansuman ediyor. Yeri geliyor cephaneye yemek taşıyor. Yeri geliyor cephaneye mermi taşıyor. Fakat bu milli mücadele döneminde Türk kadınının yerinin önemini de ne yapmamamız lazım? Göz ardı etmememiz lazım. Zaten Mustafa Kemal bununla ilgili şu sözü söylemiştir. Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım. Milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez. Diyerek ne yapmıştır? Türk kadınının bu konudaki faaliyetlerinden bahsetmiştir diyor.
Şimdi kitaptan devam edelim. Ne demiş? Meclise yani kurultaya, toya, kengeşe, hükümdarın eşi olan hatun da katılması kadınların devlet yönetimine katılabildiğini göstermekteydi. Osmanlı döneminde ise padişahlar küçükse yönetimde valide sultan yani padişahın annesi etkili olmuştur. Burada çocuklar bizim 7 yaşında tahta çıkan padişahımız da var. Anneler etkinlerdir. Padişahın annelerine valide sultan denilir. Fakat valide sultanlar direkt göz önünde olarak değil biraz daha perde arkasından yönetimi ele geçirmişlerdir, devleti yönetmişlerdir diyebiliriz. Yine Osmanlı Devleti'nden devam ettiğimiz zaman Tanzimat döneminde kız çocukları için ilkokul ve ortaokullar açılmıştır. Bunun dışında ebe okulu, kız sanat okulu, kız öğretmen okulu ile Türk kadının toplumsal hayatta öğretmenlik, ebelik, hemşirelik gibi meslekleri yapabilmesinin önünün açıldığını bileceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda Türk kadınının kahramanca mücadele verdiğini, fedakarca görevlerini yerine getirdiğini bileceğiz. Cumhuriyet'in ilanından sonra da Mustafa Kemal ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk kadının haklarını gerek sosyal gerek siyasi anlamda genişletmiştir. Bunu zaten birazdan bundan bahsedeceğim. Şimdi kadın ve toplum dediğimiz zaman ne demiş Mustafa Kemal? Bir toplum, bir millet, erkek ve kadın denilen iki cins insandan oluşur. Mümkün müdür ki bir kitlenin bir parçasını ilerletelim, diğerini görmemezlikten gelelim de kitlenin tümü ilerlemeye imkan bulabilsin. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı topraklarda zincirlerle bağlı kaldıkça diğer kısmı göklere yükselebilsin. Yani burada neyden bahsediyor arkadaşlar? Burada eşitlikten bahsediyor. Burada ilerleyebilmek için, yükselebilmek için bir kısmını ilerletip diğerini geri planda bırakmamak gerektiğinden, ikisinin de eşit olarak ilerlemesi gerektiğinden bahsediyor. Şimdi Atatürk'ün Türk kadınına verdiği bazı haklardan bahsetmiş. Toplumsal alandaki haklara baktığımız zaman arkadaşlar Tevhid-i Tedrisat Kanunu eğitim alanında yapılan, çıkartılan bir kanundur. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesiyle Türk kadını erkeklerle birlikte eşit şartlarda eğitim almaya başlamıştır. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun eğitimle alakalı olduğunu bileceğim ve kız çocuklarına erkek çocuklarıyla eşit haklarda eğitim görme hakkını sağladığını bileceğim. Gene Medeni Kanun'a baktığımız zaman önce Medeni Kanun'un ne olduğundan bahsedelim. Medeni Kanun 17 Şubat 1926 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti tarafından kabul edilen bir kanundur. Medeni Kanun o dönemin en son çıkartılan kanunu olduğu gerekçesiyle ve Türk örf ve adetlerine en yakın olduğu gerekçesiyle İsviçre'den alınmıştır. İsviçre'den alınan Medeni Kanun Türk yaşayışına uygun hale getirilerek, düzenlenerek kabul edilmiştir. Tekrar ediyorum, 17 Şubat 1926 tarihinde. Medeni Kanun'la beraber Türk kadınına istediği mesleği seçebilme, mal mülk sahibi olabilme, istediği zaman eşinden boşanabilme, mirastan eşit pay alabilme, mahkemede erkekle eşit şahitlik statüsüne ulaşabilme gibi haklar veriyor. Yani kadının toplumsal ve ekonomik konularda erkeklerle eşit hale gelmesini sağlamış. Bakın tekrar ediyorum, Medeni Kanun Türk kadınının sosyal hayatını düzenlemiştir. Sosyal, toplumsal, ekonomik hayatını düzenlemiştir. Türk kadınına istediği mesleği seçme, istediği zaman işte mutlu olmadığı zaman diyelim, boşanabilme, şahitlikte eşitlik gibi toplumsal ve ekonomik alanda ne yapıyor? Haklar veriyor. Medeni Kanun Türk kadınına ne vermiyor? Siyasi hak vermiyor. Ve size sınavlarda kafanızı karıştırmak için bunu soracaklar. Diyecekler ki Medeni Kanunla Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Yanlış. Medeni Kanun'da siyasi bir içerik yoktur. Türk kadınının siyasi hayatı Medeni Kanun'dan sonra şekillenmeye başlayacaktır. Medeni Kanun 1926 yılında kabul edilecek. Türk kadını ilk siyasi alandaki hakkını 1930 yılında kazanacaktır. 1930 yılında Türk kadınına ilk kez belediye seçimlerine katılma hakkı, 1933 yılında muhtarlık seçimlerine katılma hakkı, 1934 yılında ise milletvekili seçme ve seçilme hakkı kazanacak. Biz de bunları şöyle kodluyoruz. 1930, 1933, 1934 dedik ve kodlamamızı B, M, V şeklinde yaptık. Türk kadınının siyasi alandaki kazançları nedir? Kronolojik olarak BMV'dir. BMW nedir? İlk olarak belediye, ardından muhtarlık, ardından vekillik, yani milletvekili seçme ve seçilme hakkı kazanmıştır. Peki Türk kadını bu haklarını medeni kanunla mı kazanmıştır? Hayır. Medeni kanun kabul edilmesiyle toplumsal ve ekonomik hayatta kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Fakat burada herhangi bir siyasi hakta söz edilmemektedir. Siyasi haklar 1930'dan itibaren verilmeye başlanmıştır. Ve arkadaşlar medeni kanun ve seçim yasaları sayesinde dünyadaki birçok ülkeden önce ulaşmıştır Türk kadını bu haklara. İsviçre ve Fransa gibi Avrupa ülkelerinde dahi kadınlar seçme ve seçilme hakkını Türk kadından sonra elde etmişlerdir diyoruz.
Mesela burada kitabımızda örnek vermiş. Yeni Zelanda 1893 yılında kadınlara siyasi hak vermiş. Almanya 1919'da, Türkiye 1934'te, Fransa 1945'te, Japonya 1950'de, İsviçre 1971'de vermiş. Baktığınız zaman Türkiye o dönemde Kurtuluş Savaşı gibi büyük bir savaşı atlatmış olmasına, yeni bir devlet kurmuş olmasına, binbir zorluklarla bu devleti ayakta tutmaya çalışmış olmasına rağmen kadına verdiği değeri burada ne yapıyoruz biz? Açık bir şekilde görüyoruz. Cumhuriyetle birlikte Atatürk, Türk kadınının toplum içindeki haklarını arttırmak adına birçok çalışma yaptı demiş. 1926 yılında kabul edilen Türk Medeni Kanunu ile sosyal, ekonomik ve hukuki alanlarda kadınlarla erkekler eşit haklara sahip olmuşlardır. Türk kadının devlet yönetimine katılması, yani siyasi haklarını elde etmesi Medeni Kanun'dan sonra olmuştur. Hatırla, Medeni Kanun ne zaman? 1926. Peki Türk kadını hatırla BMV'yi. BMV. Belediye, muhtarlık, vekillik. Belediyelere 1930, muhtarlığa 1933, vekilliğe 1934. O zaman ben siyasi haklarımı Medeni Kanun'la elde etmiş olur muyum? Hayır, olmam. 1934 yılında siyasi haklarını birçok devletteki kadınlardan önce elde etmiştir Türk kadını. Günümüzde de yönetimde, toplum hayatında önemli bir role sahiptir. Kadın ve erkek arasındaki cinsiyet ayrımı ortadan kaldırılmış ve bu eşitlik yasalarla koruma altına alınmıştır diyoruz. Peki, sıkça duyduğumuz pozitif ayrımcılık denilen şey nedir? Pozitif ayrımcılık toplumsal yaşamda iş, meslek edinme, yönetme gibi alanlarda kadınlara ve çocuklara ayrıcalık tanımak, onların toplumun öteki kişileriyle eşit bir duruma gelebilmelerinin yollarını açmak demektir diyoruz. Yani pozitif ayrımcılık birini diğerinden üstün görmek için yapılan bir ayrımcılık türü değil, eşit hale getirmek için yapılan bir ayrımcılık türüdür diyoruz pozitif ayrımcılığa. Cumhuriyet yönetimiyle Türk kadınına tüm kapıların açılmasıyla Türk kadını edebiyat, sanat, spor, yönetim, bilim ve benzeri alanlarda çalışmalar yapmaya başladı. Türk kadının yaptığı bu çalışmalarıyla sadece ülkemizde değil dünyada da ses getirmeye başardılar. Ülkemizde kız çocukların okula gönderilmesi için gerek devlet kurumları, gerekse sivil toplum kuruluşları birçok kampanya düzenlemektedir. Kadınların siyasi, ekonomi ve toplumsal alanlarda daha fazla temsil edilebilmesi ve toplum hayatı içinde daha fazla yer bulabilmesi adına bireyler ve devlet tarafından pozitif ayrımcılık yapılmalıdır demiş. Neydi pozitif ayrımcılık? Üstün tutma çabası değil, eşit hale getirmekti. Kadına verilen değerin daha da anlaşılabilmesi için kadına şiddet ve cinsiyet ayrımcılığı gibi olumsuz tutum ve davranışlar yok edilmelidir demiş.
Ve burada tarihimizdeki önemli kadınlardan bahsetmiş. Cumhuriyet dönemindeki ilk belediye başkanı Mülfide İlhan, ilk muhtar Gül Esin, ilk vali Lale Aytaman, ilk bakan Türkan Akyol, ilk başbakan ise Tansu Çiller'dir. Burada da gene tarihimizdeki ve günümüzdeki önemli kişilerden bahsetmiş. Fatma Ali edebiyatçı, Sabiha Gökçen savaş pilotu, Gözde Durmuş bilim insanı, Lale Orta futbol hakemi. Yani gördüğünüz gibi kadınlar farklı alanlarda da kendi isimlerini duyurabilmişler midir? Evet, duyurabilmişlerdir. Ülkemizde kadınlara pozitif ayrımcılık yapma, ekonomik, siyasal ve toplumsal temsil hakkı tanıma gibi olumlu tutum ve davranışlar sergilendiği gibi, kadının şiddet ve cinsiyet ayrımcılığı gibi olumsuz tutum ve davranışlar sergileyen kişiler de görülmektedir. Maalesef hem bireyler hem de devlet kadınlara yönelik olumlu tutum ve davranışların arttırılmasını sağlamalı, şiddet ve cinsiyet ayrımcılığı gibi olumsuz tutum ve davranışların yok edilmesi için çaba göstermelidir diyoruz. Ve 6. ünitemizi de burada sonlandırıyoruz.